Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere Pook'un kitabından bir bölüm okuyacağız. Pook aslında Kırmızı Hap ve Manosfer için oldukça önemli bir isim. Hatta kendisinin Kırmızı Hap'ın kurucu babalarından birisinin olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Pook anonim olmayı ve anonim kalmayı tercih ettiği için maalesef onun adını özellikle Türkiye'de çok fazla bilmiyoruz ve zamanla unutulup gitmeye başlandı. Bu yüzden Pook'un eserlerini ortaya çıkararak onun unutulmasını engellemek istiyoruz. Şu andan size okuyacağım yazı beni en çok etkileyen yazılardan birisiydi. Umarım beğenirsiniz. Yazının başlığı Her Sıska Erkeğin Bilmesi Gereken Şey. Zeki, eğlenceli ve ilginç birisin. Peki o zaman neden asla güzel kadınlara ulaşamayacak gibisin? Atletik biri olabilirsin, karate yapıyor olabilirsin ya da çok hızlı bir koşucu veya başka bir şey olabilirsin. Peki o zaman neden ortalama ve hoş bir kıza ulaşabiliyorsun ama çok güzel kadınlar senden çok uzaktalar? Seni tutan şey sıska olman. Ama ben sıska olmayı seviyorum diyebilirsin. Tüm o şişman insanlara baksana. Gerçekten. Fitness merkezine giden tüm o adamlar salaklar. Atlantic Constitution'da kadınların iri erkekler yerine sıska erkeklerle evlendiklerine dair bir makale vardı. Makalede şu da yazıyordu. Kadınlar eş seçerlerken çok güzel kadınlar hariç çok seksi erkeklerle kendilerine sadık kalıp iyi davranacak erkekler arasında bir seçimle karşı karşıya kalıyorlar. Güzel kadınların senin gibi sıska erkeklerle değil, maskülen erkeklerle birlikte oldukları bariz. Biliyorum, itirazını duyabiliyorum. Zira zamanında ben de böyle itiraz ederdim. Maskülen olmak, piç herif gibi olmak ya da aşağı olmak gibi görünürdü. Sonra yirmi iki kilogram kas yaptım. Derler ki sıska erkekler irileşirken aynaya baktıklarında hala o eski sıska erkeği görürler. Bu doğru. Zira benim sıska zihnim vücuduma sonradan yetişti. Sana bu süreçte kadınlardan aldığım tepkilerdeki değişimi anlatayım. Şişman kız, fil avlamak için gerekli silahları gerektirecek kadar iri hatun. Çirkin kız, şişman kızla aynı kategoride. Bu kızlar şişman olmayabilirler ama onlara bakmak gözleri acıtır. Ortalama kız, göz acıtmazlar ama bakışlarınızı kendilerine çekecek kadar da güzel değildirler. Sıradan kızlardır.
Hoş kızlar. Bunlar genellikle ortalama ve masum kızlardır. Masumlukları onları tatlı yapar. Pek tecrübeli olmadıklarından kiminle birlikte olduklarına bir miktar dikkat ederler. Güzel kızlar, harika kıvrımlar, uzun göz alıcı saçlar, her ayrıntıda güzellik. Bu kadınlar çok güzel olduklarının farkındadırlar ve bazen bunu narsist bir şekilde gösterecek kıyafetler giyerler. Çok güzel kızlar, bombalar. Bu kadınlara her erkek bakar ve iç geçirir. Bu kadınları çevrelerinde onlarla arkadaş olmaya çalışan bir sürü uydu erkek döner. Erkekler bu muhteşem yaratıklardan korkarlar. yetmiş kilo. İlk başladığımda bir doksan boyunda yetmiş iki kiloydum. Yani çok sıskaydım. Tipim iyi sayılırdı. Kadınlar uzun boylu olmama bayılıyorlardı. Bu aşamada bana yürüyen bir sürü şişman kızla uğraşmam gerekiyordu. Bu kızlar gerçekten çok irilerdi ve ben onlarla hiçbir şey yapmak istemiyordum. Aynı zamanda çirkin kızlar da bana gelirlerdi. Hiçbir şey yapmazken durum buydu. Eğer daha hoş bir kız bulmak istersem bunun için çabalamam gerekiyordu. Kadınlarla konuşmada problemim vardı. Korktuğumdan ya da sıkıcı biri olduğumdan değil, kadınların onlardan aşağıda olduğumu düşündüklerini hissettiğim için problem vardı. Ve gerçek şu ki hislerimde yanılmıyordum. Ortalama kızlarla birlikte oluyordum. yetmiş dört kilo. Bu kiloda bile bir şeyler değişmeye başladı. Şişman ve çirkin kızlar hala bana yürüseler de artık o kadar kolay lokma olmadığımı düşünüyorlardı. Benimle one-itis olmak istiyorlardı. Değersiz kızlar artık bana sadece bakıp duruyorlardı. Güzel kızlar için hala sıradan bir erkektim. Hoş kızlar ise artık benimle konuşmaktan zevk alıyorlardı. Hala ortalama kızlarla birlikte olsam da bazen hoş kızlarla da birlikte olabiliyordum. yetmiş dokuz kilo. Benden yaşça büyük müdürüm bana çok iyi görünüyorsun dedi. Şişman ve çirkin kızlar bana artık yürümüyorlardı. Allah'a şükür. Ve insanlar durduk yere neden bir kız arkadaşım olmadığını sormaya başladılar. Ortalama kızlar da bana bakmaya başlamışlardı. Bu aşamada sadece hoş kızlarla birlikte oluyordum ama bazen güzel kızlarla da birlikte oluyordum. seksen üç kilo. Artık ortalama kızlar yürüyorlardı. Çok güzel kızlar beni süzüyorlardı. Bu aşamada her kadın benimle konuşmaktan zevk alıyordu. Birçoğu gizli gizli benim homoseksüel olup olmadığımı düşünüyordu. Daha fazla sayıda güzel kızla birlikte olmaya başlamıştım. Ama hala hoş kızlarla da birlikte oluyordum.
seksen sekiz kilo. Bu aşamada hala bir kız arkadaşın yoksa kadınlar acaba homoseksüel mi diye fısıldaşmaya başlarlar. Hatta bir kız cesaret edip bana sormuştu. Pook, sen yakışıklı bir erkeksin. Neden bir kız arkadaşın yok? Direkt konuşmasına çok şaşırmıştım. Zira bu bir kadının çok nadir yaptığı bir şeydir. Ortalama kızlar artık beni kendi liglerinde görmüyorlardı. Hoş kızlar ise arkadaş olmaya çalışıyorlardı. Sadece güzel kızlarla birlikte oluyordum. Çok güzel kızlarla hala nadiren birlikte oluyordum. doksan iki kilo. Bu aşamaya geldiğinizde çok garip bir şey olur. Birçok kadının size yönelttiği bakışlar ve ilgi çoğunlukla bir anda yok olur. Şişman ve çirkin kadınlar sizden nefret ederler. Ortalama kızlar da. Birçok kadın, hoş ya da çok güzel olan kadınlar sizden korkmaya başlarlar. Size birkaç örnek vermeme izin verin. Aynı dersleri aldığım çok güzel bir kız vardı. Onunla konuşmaya başladım. Çekip gitmek için bir sürü fırsatı vardı ama yapmadı ve benimle konuşmaya devam etmek için orada kaldı. Kız artık benim varlığımın farkındaydı ama benimle konuşurken veya etrafımdayken benden çekiniyordu. Hoş bir kız sınıfta bana sülük gibi yapışmaya başladı. Sürekli benim yanıma oturmalıydı. Benden notlarımı ödünç almalıydı ve her ders bitiminde benimle yirmi dakika konuşması gerekiyordu. Gittiğim jimde çok güzel bir fitness eğitmeni vardı. Çok güzel kalçalara sahip olacak kadar kaslı bir kadındı ve o güçlü kalçalar Pook erkekiyle başa çıkmasında çok işine yarıyordu. Bu kızı her gördüğümde çevresinde bir uydu olan vardı. Kiminle birlikte oldu dersiniz? Benimle. Ve en baba örnek beni bu sayfaya yani Sosuavenet'e getiren ve Vanitis yaptığım bir kız vardı. Ben irileştikçe bana olan tepkileri değişmeye başladı. yetmiş kiloyken ben ortalama bir erkektim. yetmiş dokuz kiloyken bir şeylerin değişmekte olduğunun farkındaydı. seksen sekiz kiloda ise onu elde ettim. Bu aşamada bazı güzel kızlarla birlikte olsam da daha çok çok güzel kızlarla birlikte oluyordum. Biliyorum bazı erkekler ben sıskayım ama ben de çok güzel kızlarla birlikte oluyorum diyorlar. Ama burada bahsettiğim tüm çekicilik sadece vücut ile elde edilen bir çekicilik. Bu kadınları elde etmek için çaba harcamıyorum. Vücudum çekimin yüzde doksan dokuzunu yapıyor. Bir yerde heykel gibi dikilebilirim ve yine tepki alırım. Tabii ki harekete geçmelisiniz.
Kadınları elde etmek için çok çaba harcayacağınıza neden kendiniz üzerinde çok çaba harcayıp tüm kadınları elde etmiyorsunuz? Ben kadınları elde etmek için çok çaba harcamıyorum. Ben rüyalarımı gerçekleştirmek için çok çaba harcıyorum ve bu durumum kadınları elde ediyor. Yukarıdaki makalenin dediği gibi çok güzel kadınlar benim gibi kaslı bir erkekle birlikte olma riskini göze alırlar. Eğer çok güzel vücutlu bir kız istiyorsanız kendi vücudunuz üzerinde çalışmalısınız. Geçmişte sıska bir erkek olarak irileşmek tamamen farklı bir dünya. En kötüsü insanların eski sizi nasıl gördüğünü öğrenmek. İnsanlar artık benim sıska halimi açık bir şekilde aşağılıyorlar ve bu da beni üzüyor. Üzüyor zira ben o zaman benim hakkımda böyle düşündüklerini bilmiyordum. Artık elbiselerim üstümden sarkmıyor ve çıplak halde harika görünüyorum. Sevgili kadın okurlarım, bunu sizin hayal gücünüzü ateşlemek için söylüyorum. İri erkeklerin daha fazla bir şey yapmalarına göz yumuluyor. Daha kaba saba, daha atak ve kadınları daha fazla kullanan biri olmama göz yumuluyor. Aynı şekilde aptallık yapmanıza da göz yumuluyor. Tek derdim kadınların beni sadece seks için istemeleri. Hayır, şaka yapıyorum ve evet, bu bir problem. Kendi hayatına girip uyum sağlayabilecek bir kız arıyorsun. Kızların ise tek istediği vücudun. Bu zenginleşip para avcısı kadınlarla uğraşmaya benziyor. Peki sıska bir erkekten maskülen ve güçlü bir erkeğe nasıl dönüşeceksiniz? Bu konuda internette tonlarca bilgi var. Forumdaki Diesel's Guide to Bulking Up serisi iyi bir başlangıç. Ben Anthony Ellis'in programını kullandım. üç ayda on üç kilo. Şaka yapmıyorum. Ama çoğu kişi ilk başta dört beş ayda on üç kilo alabilir. Fitness konusunda problem şu ki birçok opsiyon var. Birçoğu yanlış ve vaktinizi boşa harcayacak şeyler. Buna eğitmenler de dahil. Ellis'in programında hoşuma giden şey süslü sözleri kesip hemen derin bilgilere giriyor ve program işe yarıyor. Fakat vücut geliştirmenin yan etkisi şu ki bu aktivite sizi bir narsiste çevirebilir. Bence fitness salonlarındaki aynalar formu değil egoyu mükemmelleştirmek için oradalar. Sorun şu ki siz mükemmel olmayı takıntı yapabilirsiniz ve hepimiz biliyoruz ki mükemmel sıkıcıdır. Kadınlarla başarılı olan sıska erkeklere de bir sözüm var. Bu yazının geçerliliği ile ilgili cevaplar yazacaklar. Bu yazının amacı tip, tipi iyileştirmeye vurgu yapmak değil. Bu konu testosteron seviyenizdeki artışla alakalı. Eğer doğal olarak sıska biriyseniz ve kas kütlenizi arttırırsanız vücudunuz kat kas kütlenizi yenilemek için sürekli olarak yüksek testosteron seviyesinde kalacak. Yüksek testosteron sadece davranışlarınızı etkilemekle kalmaz. Bence kadınlar yüksek testosteronun kokusunu da alabilirler. Testosteron fışkıran bir adamı alın ve kadınlarla dolu bir odaya atın. Konuşması gerekmez. Kadınlar otomatik olarak ona karşı çekim duyacaklardır. Testosteron bu kadar güçlü bir şeydir. Cinsellik bu kadar güçlü bir şeydir. Evet arkadaşlar, bu yazının sonuna geldik. Benim bu yazıyla ilgili en çok etkileyici bulduğum şey, bu yazı aslında Richard Cooper'ın ünlü bir sözü olan Chase Excellence Not Women sözüyle oldukça büyük bir örtüşme halinde. Yazıda da belirtildiği üzere vücuduna yeterince odaklanmayan ve zayıf olan ama iyi oyunları olan erkekler belki de güzel ve çok güzel kadınları tavlayabiliyorlar. Fakat o erkeklerin o kadınları tavlayabilmek için harcadıkları emek çok iyi bir vücuda sahip olan erkeklere kıyasla çok daha az. Pook burada bundan bahsetmeye çalışıyor. Ve daha da önemlisi, mesela çirkin bir suratınız olabilir. Sıska bir erkek olabilirsiniz ama erkek canlısı kil gibi bir canlıdır ve kil şekillendirilebilirdir. Her ne kadar çirkin bir erkek olsanız da eğer vücudunuza yeterince iyi yatırım yaparsanız ve testosteron seviyelerinizi arttırırsanız, vücudunuzu geliştirdiğinizde çok çekici bir erkeğe dönüşmeniz mümkün. Ve bana kalırsa bir erkeğin kendi vücuduna olan yatırımı diğer yatırımlarından hepsinden daha üst seviyede olmalı. Evet, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer daha fazla Pook çevirisinin gelmesini istiyorsanız lütfen bu bölümü beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi, bu tarz bölümleri paylaşarak bu gibi bölümlerin daha fazla insana ulaşmasında bize yardımcı olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.